Değerli P T T emekçileri, hepinizi öncelikle KESK Haber-Sen Merkez Yürütme Kurulumuz adına, İ H S Meclisimiz adına ve İ H S Komisyonumuz adına saygıyla selamlıyoruz. Değerli emekçiler, hep P T T iki bin on üç yılında anonim şirket olduktan sonra farklı istihdam modellerinin çokça yer aldığı bir kurum haline geldi. Özellikle iki bin on üç yılında A Ş sürecini tamamlayan P T T'ye istihdam olarak idari hizmet sözleşmesi ve buna bağlı olarak farklı istihdam modellerinin de yaygın bir şekilde oluşturulduğu bir kamu kurumu haline dönüştü. Bu süreçte P T T'ye taşeronlaştırılmanın yoğun olarak hissettirildiği bir alan yaratılmaya çalışıldı. E, firmalar üzerinden taşeron dağıtıcılar, kadrolu olmayan temizlik görevlileri ve en vahim olan durumlardan biri de K P S S ile atanan, mülakatlardan geçen idari hizmet sözleşmelerinin atanması sağlandı. Bu süreç böyle devam ederken aslında neoliberal politikaların da getirmiş olduğu bir düzen oluşturulmaya çalışıldı. Bu düzenin en başından beri KESK Haber-Sen olarak doğru işlemeyeceğinin, çarkların kırık şekilde işleyeceğini bütün kamuoyuyla, halkımızla ve P T T yöneticileriyle, hükümetle ve o dönemki bakanlıklarla paylaşımda bulunduk. Yani yöneticiler bu sürecin tıkanacağını bilerek, isteyerek bu süreci işlettiler. Yakın zamanda P T T'de de var olan ist-, sözleşmeye tabi veya herhangi bir güvenceli istihdam modeli olmayan, e, İ H S'liler, buna bağlı olarak aynı zamanda taşeronlar, aynı zamanda, e, firma personeli, temizlik görevlisi arkadaşlarımızın da bakanlığın hazırlamış olduğu bir çalışma üzerine bir umutla, bir heyecanla bir bekleyişi başlamış bulundu. Bu umut, bu bekleyiş neydi? P T T'de de çalışan, istihdam modelleri farklı olan, güvenceli işi, güvenli geleceği olmayan emekçilerin de kadroya geçirilme umuduydu. Ama ne yazık ki dün bakanlığın da açıkladığı gibi, e, bu durumda P T T ile ilgili herhangi bir çalışma yapılmadığı, onlarla bir görüşme yapılmadığını kamuoyuyla paylaştı. Bu durumda bizler, e, KESK Haber-Sen olarak, emeğin mücadelesini veren sendikalar olarak şu algıyı net olarak artık kamuoyuyla paylaşmanın zamanı geldiğini düşünüyoruz. Öncelikle P T T iş kolumuzda yetkili olan ama pek de etkili olduğunu düşünmediğimiz bir sendika çıkıp biz bakanlıkla görüşmeler yaptık. Bu görüşmeler neticesinde kadro çalışmalarını yürüteceğiz. Bununla ilgili dosyalarımızı sunduk diye Bütün kamuoyuyla bir paylaşımda bulundu. Bunun üzerine bakanın bu açıklamayı yapması aslında ortada oynanan bir orta oyunun olduğunu bizlere gösterdi. Bu noktada biz yetkili ama etkili olmayan sendikanın aslında hayal sattığını, emekçileri bu anlamda çok zor durumda bıraktığını KESK Haber-Sen olarak ve haktan, hukuktan yana olan emekçiler olarak net bir şekilde fark ettik. Buna rağmen P T T'de olan bütün sendikalara geçmişte yaptığımız çağrılarımızı tekrardan yeniledik ve yenilemeye devam ediyoruz ve şu an sizlerle bu çağrıyı paylaşmak istiyoruz. Her ne şartlar olursa olsun bir sendikanın e, ablemi, bayrağı veya ismi olmadan bütün sendikaların ortak mücadele ettiği bir alanda biz KESK Haber-Sen olarak her zaman olacağımızı beyan ediyoruz. Bunu kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Hizmetten gelen gücümüzün durdurulması, basın açıklamaları, Ankara'ya yürüyüş, her ne olursa olsun hukuki, meşru, e, fiili mücadelenin başlatılmasını talep ediyoruz. Bu anlamda bütün sendikaları da doğru, haktan, hukuktan, emekten, emekçiden yana bir tavır sergilemesi gerektiğini sizlere aktarıyoruz. KESK Haber-Sen olarak yapılacak her çalışmaya ilkesel kararlarımız neticesinde katılacağımızı bütün kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bizleri iki bin on üç yılında A Ş yapılırken masalarda ses çıkarmayanlar, alanlara çıkmayanlara karşı bu P T T emekçisine bizim bir boynumuzun borcu olsun diyerek son defa onlara bir çağrıda bulunuyoruz. Gelin orta oyunundan vazgeçin, umut tüccarlığından vazgeçin, emekten, haktan, hukuktan yana olan bir çalışmaya siz de katılın ve istediğiniz zaman istediğiniz bir yerde ortak bir deklarasyon yayınlayarak bu mücadele hattını beraber ürelim ve mutlaka mutlaka hep beraber kazanalım. Siz olursanız daha güçlü olabiliriz ama siz olmazsanız da biz KESK Haber-Sen olarak bu mücadeleyi yürüteceğimizi bütün P T T emekçilerine, taşeron dağıtıcı arkadaşlarımıza, firma personeli arkadaşlarımıza, temizlik görevli arkadaşlarımıza bunun sözünü veriyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar.